Eski çağ astrologları bu takım yıldızda iki insan varlığı belirtmişlerdi. Bu silüet bazen iki kardeş, bazen de bir erkek ile bir kız olarak düşünülmüştür. Hindistan'da iki atlı olarak esinlenmiş, Güney Afrika'da iki kadın olarak belirtmiştir. Çin astrolojisinde ise yıldız kümesi iki temel gücü, Yin ve Yang'ı sembolize etmiştir. Batı astrolojisinde ise Latince Gemini ismi bu takım yıldıza verilmiştir. Kümedeki Castor ve Pollux isimli yıldızlar Jüpiter'in ikiz oğulları olarak deniz aşırı yolculuk yapanların hamisi sayılmıştır. İkizler kişiliği her işe yatkın ve çift karakterlidir. Çabuk düşünürler, çabuk hareket ederler. Bir an neşeli, bir an mutlu olabilirler ve başkaları onları anlamakta zorluk çeker. Bu burcu kapsayan özellik iletişime öncülük, yanında akıl ve zeka ile değişim sayılabilir. İletişimden anlaşılan konuşmak ve öğretmek sanatıdır. Akıl ve zeka özellikleri arasında yargı gücü, mantık, entelektüellik, gerçekleri kavramak ve idrak keskinliği sayılabilir. Değişim özelliğinde de çabucak eyleme geçebilmek, yeni fikirlere ve oluşumlara yatkınlık, esneklik, seyahat meyli, ileri gitmek hırsı ve elinden her iş gelme yeteneği anlaşılabilir. Merkür gezegeni İkizler Burcu'nun karakteristik özelliklerini gösterir ve burcun yönetici gezegenidir. Jüpiter Yay burcunun yöneticisi olup İkizler'de zararlı konumdadır. Ayrıca Jüpiter'in karanlık tarafı İkizlerin etkisiyle ortaya çıkabilir. Jüpiter ve İkizler birbirlerini etkiler ve ikizlerin prensipleri ve zeka çabukluğu dengeli, etki bırakan ve yumuşak huylu bir kişilik çıkartır ortaya. İkizlerdeki Merkür ilave özellikler verir. İlişkilere eğlence ve hoşluk katar. Gezegenlerin çoğunluğu ile ikizlerin karşılıklı etkileşimleri eylemde ve düşüncede çabukluk sağlar. İkizlerin mizacı, söyledikleri, anlaşılan ve eleştirilmekten yılmayan kişilikte yetenekli ve nazik yaratılışlıdır. Fakat bazen bu yoğun özellikler aşırı bir görünüm gösterebilir. İkizler kişiliği gevezelik, çekingenlik, kararsızlık, kurnazlık ve hilebazlık, bencillik ve vefasızlık karşısında korunmayı becerebilmelidir. Bu burçta Güneş çok iyi konumdadır. Kişinin çevresine yardımı konusunda ilerici bir dikkat verir. Fakat bunu akrabalarından fazla arkadaşları için kullanır. Bundan başka otomobil veya uçak ile yapılacak hızlı seyahatlerin belirtisidir.
Eğer Güneş iyi bir görünüme sahipse ve zararlı bir gezegen yoksa, kişiye yaşamda yükselmek için gerekli yetenekleri verir ve herkesin ona yardımcı olmasını sağlar. İkizler yükselen burç, yükseleni ikizler olan kişi ortadan uzun boylu ve gelişmiş kaslı uzun kolları olan bir vücuda sahiptir. Oldukça koyu tenlidir. Büyük bir canlılık ve fiziksel dayanıklılık sahibidir. Gözleri kahverengi veya ela renkli olur. Koyu saçları ve teni oldukça güzeldir. Yürüyüşü ve hareketleri hızlıdır. Sesi hem pürüzsüz hem de etkileyici bir tondadır. Zekası, kavranması güç konularda oldukça işlek ve süratlidir. Her şeye hemen atılmak ve çabucak öğrenmek eğilimindedir. Gözüken hafızası mükemmel olmasına karşın ay burçta bulunmadıkça isimleri anımsamakta zorluk çeker. Hafızası çok kuvvetli olduğu halde işine gelmeyen şeyleri hatırlamıyormuş gibi yapabilir.